Canım. Daha düğün bitmedi herhalde. Aramadın da hiç. Telefonunu açınca beni ara.
Çok uzaklaştık değil mi?
Doğrusu da bu değil mi zaten?
Ne kadar çok şey değişti değil mi?
Ne o? Cemre senin için yeniden tehlikeli olmaya mı başladı?
Bu evliliğin sürmesi için birbirimizden uzak durmakta fayda var.
Kocamdan uzak dur. Yoksa pişman ederim seni. Herkese rezil ederim.
Seni seviyorum.
Bence bu duruma çok güvenme. Kuzey'in sağ solu hiç belli olmaz.
Esas sen Güney'e güvenme.
Kuzey Güney yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.